İskele Belediyesi 7. Kültür ve Sanat Günleri Uluslararası Şiirler Buluşması ile devam etti. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İskoçya, Irak, Macaristan ve ülkemizden şairlerin İskele Atatürk Kültür Merkezi'ndeki şiir dinletisi yaklaşık 1,5 saat sürdü. Kültür ve Sanat Günleri kapsamında bu yıl 18.si düzenlenen İskele KIBATEK Uluslararası Şiir Buluşması bir kez daha şairlerle İskelelileri ve Edebiyat Fakültesinde okuyan üniversite öğrencilerini bir araya getirdi. İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu'nun eşi Ayşe Sadıkoğlu ile birlikte geldiği geceye meclis üyeleri ve İskele Belediyesi Müdür Vekili'nin yanı sıra KIBATEK Vakfı Başkanı İsmail Bozkurt ile KIBATEK Vakfı kurucu üyesi Orkun Bozkurt da katıldı. Her yıl farklı ülkelerden şairleri bir araya getiren İskele KIBATEK Uluslararası Şiir Buluşması bu yıl ülkemizden Emel Kaya, Ruhsan İskifoğlu, Tamer Öncül, Türkiye'den Abdülkadir Budak, Nurduran Duman, Amerika'dan Elena Karina Byrne, Irak'tan Ghareeb Iskander, İskoçya'dan Jennifer Williams, Macaristan'dan Orsolya Fenyvesi ile İngiltere'den Stephen Fowler'ı İskele'de buluşturdu. Yaklaşık 1,5 saat süren şiir dinletisinin sonunda İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu ile KIBATEK Vakfı Başkanı İsmail Bozkurt, Uluslararası Şiir Buluşması'na katılan şairlere plaket ile katılım belgelerini takdim etti.